Yeni B M W i dört eDrive kırk etkileyici donanım özellikleriyle oldukça dikkat çekici. Sahip olduğu sürüş ve park asistanları, otomatik uzun far fonksiyonu ve gece sürüş deneyimini tamamen yeni bir seviyeye taşıyan B M W Laser Light teknolojisi ile yeni B M W i dört eDrive kırk güvenli sürüşü maksimum seviyeye taşımayı başarıyor. B M W kavisli ekran tam anlamıyla yeni bir kullanıcı deneyimi sunarken ısıtmalı ön koltuklar, üç bölgeli otomatik klima ve ambiyans aydınlatma sürücü ve yolculara ayrıcalıklı bir sürüşün tüm konforunu sunuyor. B M W Iconic Sounds elektrik özelliği sürüş sesini otomobilin hem içinde hem de dışında yöneterek benzersiz sürüş deneyimini destekliyor. Yeni B M W i dört eDrive kırkın standart donanıma ek olarak tercih edebileceğiniz konfor erişim sistemi ve Harman Kardon ses sistemi yolculuklarınızdan aldığınız keyfi bir adım ileri taşıyor. Yeni B M W i dört eDrive kırk çarpıcı donanım özellikleriyle cazibesini kanıtlıyor.